Almıyor muydun?
Almıyordum. Ekran kaydı alıyorum.
Ayinde. Hayalet şimdi av başlatıyor değil mi?
Mesnevi'den ders.
İki, yok. İki kişi dönmeye başladığı zaman hayalet av başlatıyor.
Oo! Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu arada hareket ediyor. Ne oluyor be?
Aha.
Aa, burada arabada.
Nerede?
Arabada.
Senin Allah cezanı, ne güzel görmüştüm ben onu ya.
İçinde mi?
Bunu alıyorum artık ya.
Nasıl saymadı lan?
Baş...
Ne alaka?
Hayaleti saymadı. Siler misiniz şu fotoğrafı? Pembe İzem. İzem onaylamadığı için hayaletin fotoğrafını.
Hayır, ben onaylamamıştım.
İzem nerede?
Pembe de
Herkese şey yapıyor, görüyor musun? Suç atıyor. Böyle bir şey olamaz ya.
Ya!
Berk o kürekle ne yapacaksın kanka?
Berk! Eğer sensen daha kötü oğlum.
kanıtını bulduk bu arada.
Ya Berk ya.
Ne oldu? Ben de
Senin yüzünden
Neyse.
attım eline.
çekemedim hayaleti.
Hayırlı akşamlar, ben gidiyorum.
Ha, benim ne suçum var?
O niye
Tabii umayın
Git git kaç,
onaylamadım fotoğrafı?
sinirlendiğini gördünüz, kaçarsınız hemen.
kendini kurtar. Saplıyor herkese. Kaç.
Ha ben de kaçıyorum abi şimdi. <laughs> Kendinize dikkat edin. Hayırlı akşamlar.
Akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Güle güle.
Bay bay.
Ay Allah'ım ya. Siz bu kürekle ne alıp veremediğiniz var ki anlamıyorum ben.
Oha!
Yemin ederim.
Bizden atlayabiliyoruz mu?
Neyse. Bunu paylaşacağım ama. Ha, ne?
Arkada.
Aa!
Avda.
Bastım, tütsü bastım, tütsü bastım.
Bastım ben de.
Buradan aşağı.
Bu öldü ama. Belki inşallah aşağıda saklanacak yer var.
Var var.
Aşağıda yoktu galiba. Arkadaşlar benim tütsüm vardı. Ölümden ölü bedeni
Bak bak, ölüyken de bizi öldürtmeye çalışıyor, görüyor musun sana? Aşağıda tütsü yok, şey yok diyorsak.
Hayır. Ya Berk senin Allah cezanı vermesin ya. Ben onu mu diyorum? Bir cümlemin bitmesini bir bekle. Şey bittikten sonra av diyecektim.
Avda.
Av.
Ahmet gel.
Avda.
Aç.
Nerede bu? Bir yerde bir şeyler tutuyor bu.
Allah.
Bitirdim pek.
Bir şey soracağım. Biz kanıt bulduk mu hiç?
Dondurucu soğukluk vardı.
Ben hiçbir şey işaretlemedim galiba ya. Evet.
Durucu.
Ben dondurucu mu vardı?
Evet.
Bir dakika, maymun pençesi de
Ay burada kendini gösteriyor. Kamera kimde nerede?
Karşıma
Aa.
maymun pençesi vardı.
çıktı.
Maymun pençesiyle biriniz beni diriltebilir mi?
Aa, şeye bastı.
Piyanoya.
Hmm. Heh, bunu açtı. IMF 4.
Aa pardon, voodoo varmış ya.
Buraya mı taşındı acaba?
Öf, iyice her şey birbirine karıştı.
Oraya taşınmış olabilir mi?
Bir bak.
Bir bulabildik mi arkadaşlar?
Ben ölüyüm.
Burası -2.
Ben ölüyüm.
Burası 17 derece ya.
Ama
Ama haç yaktı burada.
oyun baktı.
Vince mi acaba?
Olabilir.
Ha, bu kürek ne olmuş gene buna?
Ya kürekle öyle bir oynuyorsunuz ki.
Nasıl o
Bir dakika, ben alabiliyor muyum?
Şey,
kürek yüzünden öldü bu arada Dubai.
evet. Ne alaka lan geçiyor küreğin üstü.
Öyle değil. Bu kürekle tam dedi başlattı öldü. Basamadık diye.
<laughs> Ah be.
Benim tütsümü aldınız mı cesedimden?
Bulamadık ki.
Ben bir şey almadım.
Nasıl bulamadınız ya?
Bir tane burada yanmış tütsü var.
Bak burada benim yaktığım tütsü var. Onu ben yaktım kanka.
Ben yakmadım. O zaman arabada mı acaba?
Valla ben tütsüyü yaktım ama kurtaramadım seni.
Samet artık senin o şeyine alıştım ben.
Ama gerçekten yaktım. Bak orada yanık tütsü benim tütsüm. Yani ben hayaleti gördüm bastım direkt.
Ya bak, Berk de aynı şeyi yaşadı. Berk söylesin. Zamanlaman müthiş yani.
Neyi?
Evet, ben almamışım.
Tabii tabii.
Arabada var bir tane.
Hemen alayım.
Sen almazsan olmaz Samet.
Aa bak bak İbrahim almaya geldi. Bak tüh bulamadı. Al benim al. Al benim al. Al.
Yok.
Ben basamıyorum.
Evet, basamıyor.
Evet. Bari sizin işiniz görülsün.
Dondurucu soğuk mu var sadece şimdi?
Şu an için evet.
Aa, başlatalım.
Aslında başlatırken bir yere EMF koysanız, ben geçerken dinlesem.
Ben şeye koydum. Tam o garajın girişine attım bir tane yemek. Allah!
Başlattı mı? Yok.
Değilmiş.
Değil.
Bence bu temiz.
Arkada saklanmaya yer var mı?
Allah!
Avda, avda.
Aa, avda. Başka odadan başlatıyor.
Yanınızda, yanınızda.
Twins bu.
Hayır, burada
Nasıl
Yak.
Gördü.
görmedi beni?
saklanmaya yer yok.
Orada
Şu an çok
Bu nasıl
saklanacak yer yoktu.
yavaşladı.
görmedi beni?
Tütsü yaktı.
Tütsü bastım.
Öldüm ya. <laughs> Saklanmaya yer yok.
Bu da baktı. Evet Bodrum'da saklanma yeri var kanka.
Evet, Bodrum'da var da işte ben arkada da var sandım.
Kanka bu durumda direkt dolabın yanına kaçacağım.
Ya o da böyle çok şey %50-50 gibi geliyor bana.
Lan.
Gerçi bu da %50-50 idi ya.
Bir de İzem daha böyle kapıya doğru duruyordu. Dedim bir bildiği vardır bunun. Arkada saklanma yeri vardır.
Bitti.
Yokmuş. Bir bildiği yokmuş.
<laughs> Twins deyip gidelim mi arkadaşlar? İzem. İzem. Ben mi düştüm? Lan? Time out yedim. Alo.